Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle birlikte oyuncaktan bebek yapacağız. Ee, Almiracığım size vücudu göstersin nasıl olduğunu.
Hemen şöyle bu çubuklardan alabilirsiniz. Böyle bir çubuk daha alacağız. Yanlarından kol yapacağız. İkiye bölüp kollarından yandan kollar yapacağız. Sonra bir tane daha çubuk alacağız. O çubuğu da bölüp yanlara kullanacağız. İki kaldığımız çubukla da süsleyeceğiz bebeğimizi.
Ve ipimiz de var. Şöyle beyaz elbisesi yapacağız.
Evet, iple de elbise yapacağız.
Almiracığım ben şunu alayım çünkü buralar boya olmasın. Evet arkadaşlar, ben iki tane çubuğu Almira'nın dediği gibi şu şekilde ortadan ikiye ayırdım. Kırmızı çizgilerle çektim. Makasta büyüklerinizden yardım alın.
Eğer dört yaşındaysanız.
Evet. Hah, kesildi arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şimdi bir tane daha bununla ayaklar için kullanacağım.
Bu çubukları da gövde için kullanıyoruz.
Oh. Oh. Evet arkadaşlar, çok zorlandım gerçekten.
Çok zor geçiriyor.
Şu şekilde dört tane çubuk oldu. Şimdi bunları istediğiniz renge boyayabilirsiniz.
Evet.
İstediğinizi yapabilirsiniz.
Şu an biz boyamıyoruz.
Şimdi, evet. Ben şimdilik şun, şunları şuraya ayırıyorum. Şimdi vücut arkadaşlar bu. Vücut, el, kol. Tamam. Biz baş yapmayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen birleştirmeye geçelim.
Siz isterseniz baş yapabilirsiniz.
Evet. Başı veya bir kağıttan keserek. Hemen şuradan piridimi alıyorum. Ve arkadaşlar çubuğumuzu şu başına yapabilirsiniz. Ben oraya yapmayı tercih edeceğim. Değil mi Almira?
Hı hı.
Şöyle bir çizgi çiziyorum vücut başı için. Yüz için yani.
Peki üç yaşındaysanız bir de pilit kullanmayı.
Evet, bir yerlerinize yapışabilir.
Hı hı.
<laughs> Pirit elimde kaldı. Bence şu boyun yeter. Değil mi?
Doğru. İnsanımızı yapıp size gösterebiliriz ve anlatabiliriz. Evet arkadaşlar, yapıp size göstermek istedik.
Evet arkadaşlar, birazcık boyu uzun oldu. Şu arkasına bir tane çubuk ekledik. Rahatça size gösterebilmemiz için. Şimdi arkadaşlar ben şurada gördüğünüz gibi bir dakika. Şurada bir tane yer var. Şöyle.
Evet arkadaşlar, ben orayı yüz çizmek için kullanacağım. Evet arkadaşlar, hemen sizlere de gösteriyorum yüzümü nasıl çizeceğimi.
Siz bir dakika bekleyin. Ya da beklemeyin. Gerçekten çok zor pilidi yapıştırması.
Evet, bir de arkadaşlar ben e, burada güçlü bir yapıştırıcı bulamadığım için piritle deniyorum. Ve piritle de aşırı derecede zor oluyor arkadaşlar. Yani büyük piritle yapmayı denemeyin. Eğer küçükseniz de bir büyüğünüzden yardım alın.
Japon büyük yapıştırıcılar, yani Japon şeylerinden yapıştırıcı.
Arkadaşlar mesela az önce de düştü. Sürekli yapıyorum yapıyorum düşüyor. İnşallah düşmez.
Eğer Japon yapıştırıcınız varsa onunla yapın ama büyüklerinizden yardım isteyin.
Evet. Evet. Hemen arkadaşlar ben boyama boyamak istiyorum. Ama ilk önce size yüzünü göstereceğim. Yüzünü göstermek için şurada benim bir tane siyah bir kalemim vardı. Almiracığım şunların siyahı vardı. Ne oldu?
Onların siyah mı?
Evet. Neyse şimdilik şunu kullanıyorum, siyah. Veya Almira bana siyah renkte bir tükenmez verebilir misin? Şurada var.
Ben arkadaşlar bakarım. Ben hemen size
Ben şuraya bakıyorum, ben de siyah. Almiracığım bir pembe şeyine bak. Sanki orada vardı. Dur bekle, ben vereyim. Bakayım.
Kayu.
Heh, tamam buldum.
Siyah kalemimiz. Keçeli boya ama üç yaşındaysanız kesinlikle kullanmıyorsunuz. Anneniz çünkü size kızabilir.
Almira ben bir şey buldum.
Ne buldum? Ne yapayım ya?
Arkadaşlar normalde en sevdiği bebek bu. Bunu kaybettim diye ağlamıştı. Şimdi de ne yapayım diyor bana.
Kalem kutumda olduğunu biliyordum. Bulmuştum çünkü. Çoktan önceden bulmuştum.
Ben siyahımı alayım.
Al bakalım. Arkadaşlar söylediğim gibi üç yaşındaysınız.
E, saçını hangi renk yapmak istersiniz?
Kullanmayın.
Bence kahverengi güzel olabilir.
Evet.
Alayım kahverengi. <laughs>
Arkadaşlar sakın üç yaşındaysanız kullanmayın dediğim gibi. Aynen. Çünkü batabilir her yere. Size söyleyeyim. Yoksa anneniz sonra size kızabilir.
Arkadaşlar şöyle boyuyorum.
Siz istediğiniz gibi renk yapabilirsiniz saçınıza.
Evet, ben siyah yapmayı tercih ettim. Ay, kahverengi yapmayı tercih ettim.
Evet.
Siyahla yüzünü falan çizeceğim.
Oo, çizimi neymiş abla?
İyi mi?
Ya küçücük yaptı her şeyin.
Hı. Yakıyor var ya bunu. Bir dakika, bir dakika. Al Almiracığım.
Şunu da bastır istersen, şu çıktı. Kapağını ne yaptın ki?
Evet arkadaşlar, şöyle bir yüzümüz oldu. Güzel oldu ya.
Gördüğünüz gibi. Evet.
Şimdi biz arkadaşlar vücudunu boyayacağız. Siz de vücut, kendi yaptığınızın vücudunu boyayabilirsiniz. Dur. Evet arkadaşlar, <laughs> boyadık ve sonuç böyle oldu.
Bu. Yap.
Beğendiniz mi?
Sonuç.
Siz de farklı renklerde boyayabilirsiniz ama tahmin edeyim bu renklerde boyamayın asla.
İstediğiniz renklerde güzel de yapabilirsiniz.
Evet, hadi bundan sonraki resmimizde veya albümümüzde görüşmek üzere.
Bay bay.